Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde hem bitkileri göstereceğim yavaş yavaş hem de neden sıradan video çekmediğimi size anlatmak istiyorum. Birçok türü zaten biliyorsunuz. Kristatlar arkadaşlar. Şöyle diğer türlerim. Şöyle onları hem göstereyim arkadaşlar. Bunlar yarı özel türler var içerisinde bakın. Büyük saksılarda aldıklarım da var. Fakat özel olan türlerin, yarı özel olan türlerin birçoğunu küçük saksılarda aldım. Daha ucuz olsun diye, fiyatlar uygun olsun diye. Kalançoyu da yine öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar serada aslında ben video çektim. O kadar güzel videolar çektiğimi düşünüyordum ki sonradan arkadaşlar bir bakarım ki birçoğuna elimdeymiş ve birçoğu böyle şey olmuş, ağır çekim. Ağır çekimi de düzeltebilmenin şansı yok arkadaşlar. Şu kalanço türlerinin büyükleri çok pahalıydı. Küçüklerinden aldım ben de. Fiyatları uygun olsun. Saksılar bahar geldi arkadaşlar. Bunlar saksılarda büyürler. Hepsini yavrulu almaya çalıştım. Şöyle hem onu anlatayım. Şimdi seraya gittik arkadaşlar. Seralar hepsi zam yapmış. Ondan sonra yine anlatacağım şeylerden bir tanesi internetten sera bakmayla alakalı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir de şunun çiçeğine dayanamadım ya. Şunun çiçeğine dayanamadım ve ben bunu aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle bakın, şunun şöyle çiçeği var. Çok beğendim. Hem bunları size anlatayım, tanıtayım. Hem de arkadaşlar şimdi ben internetten bir tane serayı, o kadar güzel böyle bitkiler gösteriyorlar ki şu kadarın üzerinde yani tutuyor şöyle. Mesela atıyorum size şimdi hangisini diyeyim. Şunu tutuyor arkadaşlar, şöyle gösteriyor. Diyorum ki ay ne kadar güzel tür falan. Biz gittik. O serayı bulduk. O kadar zorluklarla bulduk ki arkadaşlar. O kadar yol kat ettik ki eşimle. Eşim artık bıktı. Yani sonuçta bu iş arkadaşlar eşimin ilgi alanı değil. Bu arada özel kaktüsler aldım. Aşkın gözyaşı, pardon, kalp kalbe karşı aldım arkadaşlar şu şekilde. Bakın.
Şöyle sevda ağacı aldım. Şöyle örümcek neydi bu? Örümcek semper. Örümcek semper aldım arkadaşlar. Özel tür prenses çamı aldım. Şimdi size o maceramızı anlatacağım. Termal, Yalova Termal tarafında bir sera. İşte biz bekliyoruz dediler. Buyurun gelin dediler. İnternetten buldum, gittik. Ondan sonra ay gittik arkadaşlar. Yani 15 tane şöyle kasa kadar o kadar yol gittik. O kadar yol gittik ki Yalova'dan ileriye size şöyle söyleyeyim. Zannedersem 40 kilometre içeriye gittik. Allah Allah diyorum, burada yani var mıdır ki tekrar falan. Ondan sonra neyse arkadaşlar vardık oraya. Tabii bitki de yok. Doğru dürüst bitki yok. Ondan sonra ne yapacağımı şaşırdım. Sonra hadi dedim ayıp olmasın, içeriye girmişken dedim kendi bitkilerim aldıklarımdan alayım da satarım dedim arkadaşlar. O da maalesef ki o kadar pahalı ki. Öyle olunca arkadaşlar dedim ki Fatma daha bundan sonra her şeyin peşine düşüp gitme işte bak. Bakın arkadaşlar şu çok güzel bir tür, bu büyüdüğü zaman yani şunun üstünü kaplayabilecek büyüklükte, boyutta oluyor. Şöyle L. Sedum clavatum, ben bunu hep Mendoza ile karıştırıyordum. Sedum clavatum arkadaşlar. Şöyle büyük boylardan kalpli yapraklılardan aldım. Şunlardan aldım arkadaşlar. Bakın şu çok yeni bir tür. Bundan aldım. Bunu kaçırmayın derim. Her zaman olacak bir şey değil. Orada da yani çok az kalmıştı. Kaçırmayın derim. Şöyle bir tür aldım arkadaşlar. Bu da bakın sadece şurasında bir çizgisi var. Bu da özel türlerden bir tanesi. Böyle nadir olan, nadir gördüğüm. Bakın arkadaşlar. Şöyle kaktüsler aldım ve kaktüsler hepsi çiftli. Şöyle arkadaşlar krom aldım. Krom bayağı var. Pulvinata bayağı var. Bakın pulvinatalar aldım. Pulvinatayı da herkes almış. Böyle yarım viyol kadar vardı. Onları aldım arkadaşlar. Şöyle renklenmiş, kış görmüş Letiza ismi aklıma gelmedi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle krom aldım. Şöyle arkadaşlar kalançoya o kadar heves ettim. Kalanço diyorum ya. Kamp ateşine o kadar heves ettim ki yine de dedim olsun dedim. Aldım. Şöyle Kubix arkadaşlar, Kubix aldım. Kubix isteyen kişiler vardı. Şöyle bakın kalançonun bakın berigatası. Uçlarında yavruları, bebekleri, mebekleri, bebişleri, mebişleri, her şeyleri var. Az onu da göstereyim. Yani sonra şeyi anlatıyordum. Hem onu göstereyim arkadaşlar, hem ben bir taraftan anlatayım size. Sonra gittik. Oradan hiçbir bitki alamadım. Çok pahalıydı. Ve ay ne kadar güzel. Oradan biz termalin dedik, içine girelim dedik. Eşim oraya dedi bir geçelim bakalım dedi. Çok sever öyle. Yani boş gezmeyi çok sever <laughs> dermişim. Ondan sonra gittik. Sonra arkadaşlar Atatürk Köşkü varmış. Atatürk Köşkü'nün dedik içine girelim dedik. Aldık biletlerimizi. Ondan sonra Atatürk çok pahalı da değildi. Atatürk Köşkü'nün içerisine girdik. O köşkte Atatürk zannedersem tam 311 sefer gelmiş o köşke. Oraya gittik. Ondan sonra başka böyle şeyler vardı. Termal otellerin olduğu yerler vardı. Oralara gittik, gezdik. Sonra benim alacaklarım vardı. Yine bu sefer eşim arkadaşlar ben dedi yoruldum dedi. Bu kadar yeter dedi. Ben yine yetmez falan diyorum ama yok. Geldik geriye. Bu kadarcık bitkiyle geriye geldik. Yoksa benim niyetimde fazla bitki alıp Ramazan'da gitmemek vardı. Olan bitkilerimi en azından ben size arkadaşlar göstereyim. Bakın şunları kaçırmayın derim. Fiyatlarını çok uygun tutacağım arkadaşlar. Şunları, büyükleri de çok uygun tutacağım. Hatta şöyle de söyleyeyim arkadaşlar ben size. Seracı dedi ki elinizdeki dedi bitkilerin kıymetini bilin dedi. Elimde bitki kalmadığını bilmiyor tabi. Elinizdeki dedi. Bakın bu da özel kromlardan, berigatasından.
Çünkü dedi ne olacağı hiç belli değil. Gerçekten pahalanmış dedi. Çok pahalanmış falan dedim ben. Sonra dedi ki şu dedi aldığınız dedi saksılar bile dedi şunun plastiği bile dedi pahalandı dedi. Ama yine de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Fiyatları uygun tutmaya çalışacağım. Şöyle eksiklerinizi alabilin diye. Bakın pulvinatalar var. Aşkın gözyaşları var. Pulvinataların iki çeşidi var. Bakın şu türden var. Eçe, gül eçelerden var. Şunlardan var arkadaşlar. Ondan sonra bakın şu örtücü türlerden. Örtücü türlerin aslında çok bir niyetim yoktu. Fakat bu prenses çamlar arkadaşlar çok isteniyor. Bakın örtücü türlerin değişiklerinden buldum. Onu tam konuşuyorken lafa kattım. Söylemedim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle gül gül örtücüler buldum. Onları da aldım. Şöyle bakın. Şöyle değişik örtücüler çok fazla değil. Hepsinden dörder tane aldım. O yüzden elinizi çabuk tutun derim. Şöyle bakın çok güzel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hadi Instagram'dan yazın, görüşürüz.